Hepatit C'ye karşı yeni bir tedavi yolu bulundu. İnsansı robotların becerileri her geçen gün artıyor. Eski CIA ajanı casusluk dünyasına yazar olarak döndü. Bunlar bu hafta gündemi oluşturan başlıklardan bazıları. Amerika'dan sağlık, bilim, ekonomi ve sanatla ilgili son gelişmeleri paylaştığımız renkli bir gündemle yine karşınızdayız. Ben Eda Dikmen. Çalışan kadınların sayısının tüm dünyada artması, ailelerde bazı temel rollerde değişikliği de beraberinde getirdi. Örneğin bugünlerde babalar artık evde oturup çocuk bakmayı tercih edebiliyor. Amerika'nın Sesi, uzmanların küresel bir eğilim olarak nitelendirdiği bu durumu inceledi.
Buna yeni babalık deniyor. Değişim çocuk bekleyen babalar için düzenlenen bu toplantılardan da görülüyor. Bu toplantılar New Yorklu Babalar isimli bir grup tarafından her ay düzenleniyor.
Just provide a space for her to cradle in, and that's,
Grubun kurucularından Lance Summerfield deneyimli babaların toplantılara bebekleriyle katılarak öğrendikleri bez değiştirme ve biberonla yemek verme gibi becerileri diğerleriyle paylaştığını söylüyor.
For dads to be in a room.
Henüz baba olmamış erkekler için kendine güvenen deneyimli babaları bebekleriyle görmek güven veriyor. Başka babalarla bir odada deneyimlerini paylaşıyorlar ve buradan çıktıklarında biliyor musunuz galiba bebeğime çok iyi bakabileceğim diyorlar.
All across the world, men are becoming more engaged as fathers, more active as fathers.
Dünyanın her yerinde erkekler daha ilgili, daha etkin babalara dönüşüyor.
Michael Kimmel, Stony Brook Üniversitesi'nde sosyoloji profesörü. Kimmel, değişimin genç erkekler arasında daha gözle görülür olduğunu söylüyor.
In Singapore and Australia.
Bu Japonya'da, Singapur'da, Avustralya'da görülüyor. Erkekler daha iyi baba olma konusunda çok heyecanlı. Avrupa'da da erkekler çocuklarının hayatlarında daha etkin. Ancak orada devlet politikaları ailelerin iş ve aile dengesini kurmasına yardımcı oluyor.
Watching the
Kızımın bilincinin gelişimine tanık olmak, konuşmaya başlamasını, ufak zeka kıvılcımlarını görmek olağanüstü. Tüm bu deneyim baş döndürücü, harika bir durum.
Ancak Kimmel çocuk bakmanın sıkıcı da olabileceğini söylüyor. Yine de babalar böyle hissetse de çocuklar büyük yarar görüyor. Araştırmalar ilgili babaların çocuklarının daha mutlu, sağlıklı ve de okulda daha başarılı olduğunu gösteriyor. İstatistiklere göre bu çocuklar daha az oranda şiddet olaylarının kurbanı ya da faili oluyor. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi Washington'dan güvenilir haber, 70 yıllık deneyim.
Gökkuşağı, modern teknoloji, motosikletli kız, yeni ekonomi. Bunlar internet sitemizde okuyucularla buluşan bloglarımızdan bazıları. Siz de her hafta ilginç konuları ele alan Amerika'nın Sesi'nin blog yazılarını kaçırmayın.
Dünya Sağlık Örgütü, dünyada en az 150 milyon kişide hepatit C bulunduğunu bildiriyor. Hastalık çok hafif geçebileceği gibi ölüme de neden olabiliyor. Karaciğeri etkileyen hastalığa karşı bir aşı yok. Ancak araştırmacılar farklı ilaçların birlikte kullanılmasından olumlu sonuç aldıklarını söylüyor.
Araştırmacılar hepatit C enfeksiyonlarını engelleme ya da tedavi etme yollarını arıyor. Hepatit C, karaciğer iflasına, kansere ve ölüme yol açabilen bulaşıcı bir hastalık. Dr. Anthony Fauci, Ulusal Sağlık Enstitüsü uzmanı.
Chronic hepatitis C infection is the leading reason why we have liver transplantation in the United States.
Kronik hepatit C enfeksiyonları Amerika'da yapılan karaciğer nakillerinin başlıca nedeni.
Dr. Fauci araştırmasında kentlerin yoksul mahallelerinde yaşayan çoğunluğu siyah Amerikalı ve önceden karaciğer hastası olan kişileri incelemiş. Hastalara Sofosbuvir isimli yeni bir ilaç verilmiş. İlaç henüz Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi tarafından onaylanmamış.
Sofosbuvir is an agent that acts directly against the hepatitis C virus itself.
Sofosbuvir doğrudan hepatit C virüsüne karşı işliyor. İlaç virüsün kendini kopyalaması için gerekli olan enzime müdahale ediyor.
It interferes with one of the enzymes.
Hastalar aynı zamanda daha önceden de hepatit C'ye karşı kullanılan Ribavirin isimli bir ilaç kullanmış. İki ilacı belli bir süre için kullanan hastaların %50 ila %70'i iyileşmiş ve kanlarında hepatit C virüsüne rastlanmamış. Tedavide hepatit C'ye karşı sıklıkla verilen interferon isimli ilaçsa kullanılmamış. İnterferon ciddi yan etkilere sahip bir ilaç ancak bu araştırmada kullanılan ilaçların yan etkileri çok az ve hiçbir hasta bu etkiler nedeniyle araştırmayı terk etmemiş. Hepatit C tıp dünyasında sessiz katil olarak biliniyor çünkü kişiler durumları ciddileşmeden hasta olduklarını bilmiyor. Erken teşhis karaciğer kanseri ve iflasını önlediği gibi iyileşme şansını da arttırıyor. Bu nedenle Doktor Fauci'ye göre taramalara önem verilmesi, alınması kolay ilaçlar bulmak kadar önemli.
The idea of getting these people diagnosed and if appropriate and if they need it, get them into treatment, I think is a very important public health imperative.
Bu kişilerde hastalığın teşhis edilmesi ve ihtiyaç varsa tedavilerine başlanması kamu sağlığı açısından çok önemli.
Araştırmanın sonuçları Amerikan Tıp Derneği dergisinde yayınlandı. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi, Amerika'dan ve dünya siyasetinden gelişmeler, uzman görüşleri, Washington'dan güvenilir haber, yorum ve değerlendirmelerle. Hafta içi 20.45-21 arasında. Deneyimli haber kadrosuyla Amerika'nın Sesi her zaman en doğru, eksiksiz, tarafsız haber kaynağınız. Bizi TGRT Haber'de izleyin.
Dünya Sağlık Örgütü yüksek tansiyonla mücadele çağrısında bulundu. Yüksek tansiyon kalp hastalıkları, felç ve ölüme neden olabiliyor. Örgüt 25 yaş üstü her 3 kişiden birinin yüksek tansiyon olduğunu ve bu kişilerin çoğu zaman rahatsızlıklarının farkında olmadığını bildiriyor.
Kalp yaşam gücünün kaynağı. Oksijenli kanı organlara pompalıyor ve kan damarlardan akarken damarların duvarlarına baskı yapıyor. Kan basıncı kolun üst tarafına takılan tansiyon aletiyle ölçülüyor. Dr. George Thomas, Cleveland Clinic'ten.
When you go to the doctor, you may see blood pressure reported as two numbers.
Doktora gittiğinizde kan basıncınızın iki rakam bildirdiğini görürsünüz. Üst rakama sistolik basınç denir.
So there's an upper number called the systolic blood pressure, and there's a lower number.
Düşüğüne ise diastolik basınç.
Üst rakam kalp atışı sırasında damar duvarlarındaki basıncı gösterir. Düşük rakam ise kalp atışları arasındaki basıncı. Maryland Üniversitesi Tıp Fakültesinden Dr. Stephen Havas iki rakamın da önemli olduğunu söylüyor.
Any level above 115 systolic 75 diastolic increases
115 sistolik ve 75 diastolik üzeri rakamlar riski artırıyor. 115 üzerine çıkan her 20 mm sistolikte risk ikiye katlanıyor.
20 millimeters systolic that you go above that 115, your risk doubles.
Yüksek rakamlar tıp dünyasında hipertansiyon olarak bilinen hastalık anlamına geliyor.
So when there is high blood pressure, there's higher pressure on the walls of the blood vessels, and the blood vessels that supply the brain, heart, kidneys as well.
Yüksek tansiyon damarların duvarlarındaki basıncı artırıyor. Bu damarlar beyninize, kalbinize ve böbreklerinize kan taşıyan damarlar. Bu nedenle organ hasarı riski var.
So there is higher risk for organ damage, particularly stroke.
Özellikle de böbrek hastalıkları ve felç riski yüksek oluyor.
Yüksek tansiyon kalbin daha fazla kan pompalamasına neden oluyor ve bu da kalp kaslarını zayıflatıp kalp krizi ya da kalp yetmezliğine neden oluyor. Hastaların %95'inde yüksek tansiyonun belirgin bir nedeni yok ancak bazı risk faktörleri var. Yaşla beraber damarlar esnekliklerini kaybediyor. Genlerin ve kalıtımın da etkisi var. Aşırı kilo, sigara ve tuzlu yemekler de kan basıncını arttırıyor.
When I ask people about salt in their diet, they usually say they don't add salt.
Hastalara tuzla ilgili soru sorduğumda genelde tuzlu yemediklerini söylerler.
However, that's a good thing, but you also remember that salt is processed.
Bu iyi, ancak tuzun ve sodyumun büyük bölümünün işlenmiş gıdalardan geldiğini unutmamak gerek.
So anything in a can,
İnsan bedeninin günlük tuz ihtiyacı 150 mg. Ancak Amerikalıların çoğu günde 3-4 gram arası tuz tüketiyor. Bu nedenle doktorlar sık sık hazır gıdaların içindeki tuzla ilgili uyarıda bulunuyor.
The deaths attributable to excess sodium intake represent equivalent of a jumbo jet with more than 400 adult passengers every day of the year, year after year.
Yüksek tuz tüketimiyle ilişkili ölüm sayısı çok fazla. Bunu 400 kişilik bir yolcu uçağının her gün ve her yıl sürekli olarak düşmesine benzetebiliriz.
Doktorlar az tuzlu, az yağlı, bol sebze, meyve ve tam tahıllı ürünler içeren yiyeceklere dayalı bir beslenme biçiminin tansiyonu kontrol altında tutacağını söylüyor. Kilo kaybetmek ve sigara içmemek de yararlı. Kilit olan bir başka noktada sıklıkla sağlık kontrolünden geçmek. Çünkü yüksek tansiyon hastalık ilerleyinceye kadar bir belirti göstermiyor. Sık sağlık kontrolleri sessiz katil olarak tanımlanan yüksek tansiyona karşı en iyi korumayı sağlıyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Gündemde izlediğiniz haberleri Amerika'nın Sesi'nin YouTube sayfasında yeniden izleyebileceğinizi hatırlatalım. YouTube'da VOA Türkçe diye arama yaparsanız Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün sayfasına ulaşabilirsiniz.
RoboSally uzaktan kumandalı insansı bir robot ve bir gün polise ya da acil durum teknisyenlerine bombaları etkisiz hale getirme, geniş alanları gözlem altında tutma gibi görevlerde yardımcı olabilir. Amerika'nın Sesi, Sally'nin tasarlandığı Johns Hopkins Üniversitesi'nin uygulamalı fizik laboratuvarını ziyaret etti.
Robo Sally birden çok kullanımı olan insansı parçalara sahip hareketli bir platform. Dar alanlarda hareket edebiliyor. Küçük engellerin üzerinden geçip nesneleri yakından inceleyerek insansı ellerle etkileşim sağlayabiliyor. Ancak Robo Sally başlangıçta bekçilik görevleri için tasarlanmamış. Mike McLaughlin, laboratuvarın prostetik programının baş araştırmacısı.
The purpose of that program was to develop
Programın amacı insan kolunun tüm yeteneklerine sahip protez kollar geliştirmek ve gerçek bir kolun yapabildiği tüm karmaşık hareketleri robotla da yapmak.
all the capabilities of natural arm, all the very complex motions do with natural arm robot.
Biz de şunu düşündük. Eğer bu protezleri insanlar için yaparsak, bunları hareketli platformlara yerleştirerek robotları tehlikeli durumlarda kullanabiliriz.
And so we had the idea that, if we do this for prosthetics for humans, we can also put these on robotic
Bu karmaşık bir görevmiş. McLaughlin, aygıtın insan elinin esnekliğini taklit edebilecek çok ufak motorlara sahip olması gerektiği kadar insan eli kadar da güçlü olması gerektiğini söylüyor. Özellikle insanların nesneleri tutmasını sağlayan baş parmağı yaratmak zor olmuş. Aynı zamanda her şeyin insan eli kadar bir alana sığması gerekiyormuş. Bundan sonraki sorunsa yapay elin nasıl kontrol edileceği olmuş.
So we had to figure out how to make the connection between the brain and the arm.
Beyinle kol arasındaki koordinasyonu nasıl sağlayacağımıza karar vermemiz gerekiyordu.
We've done that spinal cord injury, where we actually can interface with the brain to keep the patient's thoughts control.
Bunu omurilik zedelenmesi olan hastalarda yaptık. Beyinle ara yüzeyi oluşturarak hastanın düşünceleriyle kolunu kontrol etmesini sağladık.
Arama ve kurtarma görevleri için Robo Sally, özel eldivenler ve gözlükler aracılığıyla uzaktan kumanda edilecek. Gözlükler kullanıcının robotun ellerini görmesini ve böylece elin hareketlerini kontrol etmesini sağlayacak. McLaughlin, bu tür robotların sıkıcı, pis ve tehlikeli ancak insan yeteneğine ihtiyaç olan durumlarda kullanılabileceğini söylüyor.
So, for example, opening a door or turning a valve or
Örneğin bir kapıyı açarken ya da manivelayı çevirirken ya da Fukushima gibi bir nükleer santralden söz edersek bunlar hep insanlar için tasarlanmış.
factory, power plant like you know, all designed so you need to be able to human-like capability.
Böyle bir ortamda iş yapabilmek için insan yetenekleriyle donanmış olmak gerekir.
McLaughlin teknolojinin henüz kullanıma hazır olmadığını söylüyor ancak önümüzdeki 5 yıl içinde inanılmaz gelişmeler göreceğimizi belirtiyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi'nin televizyon yayınlarını internet üzerinden istediğiniz zaman izleyebilir ve günlük haber özetlerini elektronik postayla almak için kaydınızı yaptırabilirsiniz. Bize ulaşabileceğiniz adres amerikaninsesi.com.
Amerika'da pitbull köpek cinsinin saldırganlık konusundaki ününe rağmen yeni düzenleme tartışma yaratıyor. Amerika'nın Sesi muhabiri Rebecca Ward, kötü muamele görmüş köpeklerin beklenmedik bir gruptan, eski mahkumlardan gördüğü ilgiyi anlatıyor.
Earl Moffett hapis sonrası hayatını kötü muamele görmüş hayvanlara yardım ederek geçiriyor. Moffett, Villalobos Kurtarma Merkezi'nde çalışan tek mahkum değil. Merkez Katrina'nın darmadağın ettiği kentte kasırganın neredeyse yok ettiği bir mahallede bulunuyor. 20 yıla yakın süredir Kaliforniya'da yaşayan Villalobos Merkezi'nin kurucusu Tia Maria Torres, yerel düzenlemeler nedeniyle New Orleans'a taşınmış. Torres kentin ve eyaletin kendilerini iyi karşıladığını söylüyor.
You talk about a state that is so into rehabilitation for their
Louisiana'da Mahkum Islah Dairesi bize geldi. Gerçekten insanları topluma tekrar kazandırmaya önem veriyorlar. Bu çok güzel. Bana gelen bazı memurlar bir hafta önce birini tutukladım, onun için üzülüyorum, iyi birine benziyor diyor ve hapisten çıkarsa onu işe alıp alamayacağımızı soruyorlar.
Bu sıradan bir hayvan koruma programı değil. Villalobos yalnızca eski mahkumlarla pitbullları kurtarmıyor. Tia ve ekibi aynı zamanda Animal Planet kanalında yayınlanan bir realite şovunun yıldızı.
Coming up on Pitbulls and Parolees.
Ancak realite şovu olsa da bu köpekler gerçekten kurtarılmış ve bazıları bulunduklarında çok kötü durumdaymış.
Vet told us it got chewed off by a raccoon or a rat while she was in
Bu hayvanları evlerine almak isteyenlere merkezi gezdirenler gerçekten eski mahkum.
We are trying to help them get a second chance, just like Miss Tia.
Tia bize nasıl ikinci bir şans verdiyse biz de bu hayvanlara ikinci bir şans vermek istiyoruz. Onları anlayabiliyorum.
Bence şartlı tahliye olan mahkumlar pitbulllarla iyi geçiniyor çünkü kendilerini pitbull gibi hissediyorlar. Herkes onları korkutucu buluyor ve ön yargılı davranıyor. Bu nedenle bakışları üzerlerine çekmenin ne demek olduğunu biliyorlar.
Pitbulllar tehlikeli köpekler olarak biliniyor. Amerika'da bazı kentlerde pitbull yetiştirmek yasak. Villalobos'ta çalışan Williams'a göre bunun sorumlusu köpekler değil, onlara iyi bakmayan köpek sahipleri.
Bir pitbull'u her şekle sokabilirsiniz. Herkes onların saldırgan ve tehlikeli olduğunu düşünüyor. Ancak böyle olabilmeleri ille de böyle olacakları anlamına gelmiyor.
My name is Tia Maria Torres. For 20 years, I've been giving second chances to those who need it most.
Pitbulllar ve Mahkumlar prodüktör Mikey Dean'in fikriymiş. Tia ile tanıştığında bir köpek almış ve eğitimde yardıma ihtiyaç duymuş.
Long story short, I would go to Tia's training class, but I would be looking at her going, oh my God, like, she is the rock star.
Kısacası Tia'nın köpek eğitim dersine gidiyordum ve onun gerçek bir yıldız olduğunu fark ettim.
Why are you doing this, Tia?
Mikey D, Tia'ya fikrini söylediğinde müzik ve eğlence sektöründe çalışıyormuş.
I had put some stuff on paper, second chance show.
Kağıda bir şeyler yazdım, ikinci bir şansla ilgili. Kimse ortaya iyi bir program çıkacağına inanmadı. Mahkumlar da pitbulllar da bizi ilgilendirmez dediler.
Ancak Mikey D, Tia'yı bir ay boyunca kamerayla izledikten sonra bir yatırımcı fikri beğenmiş. Pitbulllar ve Mahkumlar Animal Planet adlı kanalda 2009'da yayınlanmaya başlamış ve bu yıl 5. sezonu. Tia Torres ve bir grup mahkum çekimlerin yanı sıra Amerika'nın birçok yerinden gelen köpeğe yardıma devam ediyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Motosikletli Kız Amerika'da, Amerika'nın Sesi'nde.
Los Angeles, Amerikan sinema ve eğlence sanayinin merkezi. Kentte yaşayanların çoğu ya oyunculuk ya da sahne sanatları ile ilgili işler yapıyor. Bu yüzden de düzenlenen bir yetenek yarışmasına yaşları ileri de olsa birçok Los Angeles'lı katıldı.
95 yaşındaki Chin Fan Wang'ın kızı annesinin aylardır bu anı beklediğini söylüyor.
She said that she a little bit nervous.
Annem biraz gergin ancak her şeyin yolunda gitmesini umuyor. Eğer bir terslik olursa beni affedin ama elimden gelenin en iyisini yapacağım diyor.
Wang, 13. Yaşlılar Yetenek Yarışması'nda Çin'in geleneksel yaylı çalgısıyla bir aşk şarkısı çalıyor. Ailesi Wang'ın en büyük destekçisi.
Otherwise, if she has a spare time.
Meşgul olmak annemin zihnine iyi geliyor. Aksi takdirde çok boş zamanı olursa sürekli bir yerinin ağrıdığından şikayet ediyor.
Wang bu yılki yarışmaya katılan 30 yaşlıdan biri. Diğer katılımcıların arasında eski profesyonel şarkıcılar, komedyenler ve gençliğinde dünyayı dolaşanlar var. Arjantinli akordiyoncu Oscar Rospit, Latin Amerika ve Avrupa'dan izler taşıyan müziğiyle 70 yıldır eğlence dünyasının içinde.
I'm very grateful for that competition.
Yarışmanın düzenlenmesi beni çok memnun etti. Para ödülünü kazanma şansım olduğu için değil, insanlarla yaptığım müziği paylaşma şansım olduğu için mutluyum. Müzik dünyanın en iyi dillerinden biri.
Yaşlıların katıldığı yetenek yarışmasını düzenleyenlerin amacı farklı kültürlerin sergilenmesi, tanıtılması ve paylaşılması. Jüri üyelerinden Dolores Peterson, katılımcılar için gösterinin yılın olayı olduğunu söylüyor.
Canla başla prova yaptıklarını ve sahneye çıkmayı çok sevdiklerini hemen anlıyorsunuz.
Katılımcıların çoğu kazanmanın ya da kaybetmenin hiç de önemi olmadığını söylüyor. İyi vakit geçirmek, kültür ve geleneklerini başkalarıyla paylaşmak onlar için her şeyden daha önemli. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
TGRT Haber kanalı ile yaptığımız televizyon yayınlarını Salıdan Cuma'ya 20.45'te izleyebilirsiniz. Pazar akşamları yayınlanan gündem programının yanı sıra hafta içi her gün 17.30'da başkent Washington'dan yaptığımız canlı bağlantılarla Amerika'dan son gelişmeleri izlemeye devam edin. New York genelde bir sahil kenti olarak düşünülmez. Ancak şehrin güneydoğu sınırını sahil şeridi oluşturuyor. Sörf meraklıları da metro ile bir saat uzaklıktaki Rockaway plajında sörf yapabiliyor. Bu da fotoğrafçı Suzanne Ray'in 8 yıl önce buraya taşınmasının nedeni olmuş. Ray, Sandy kasırgasından sonra da burada kalmaya devam etmiş.
Sanat fotoğrafçısı Susanna Ray, 2005 yılından bu yana Rockaway plajında yaşıyor. Burası New York'un bittiği ve Atlantik Okyanusu'nun başladığı bir işçi mahallesi. Ray önceleri buraya sörf yapabilmek için gelmiş. Sonra sörfçülerin fotoğraflarını çekmeye başlamış.
It's become large enough at this point that
Bu toplum o kadar büyüdü ki artık her türlü insan var. Hipsterlar ki bunların çoğu Brooklyn, Manhattan ve Queens'ten gelen gençler metroya binip günübirlik buraya geliyorlar. Sonra da ben ve eşim gibi daha orta seviyede meraklılar var. Mahallede başka sörfçü aileler de yaşıyor.
Fotoğraf projesindeki fotoğrafların arasında sörfçülerin kar fırtınalarının içinden geçerek kıyıya gidişleri gibi anları görmek mümkün. Ray bunun nedenini yılın büyük çoğunluğunda Rockaway'deki dalgaların ufak olmasına bağlıyor.
So when the good waves come,
Eğer gerçekten bu işi seviyorsanız ve yıl boyunca yapmak istiyorsanız kendinize dışarıda kar var, 30 kilometrelik rüzgar var ve ben tahtamı alıp çıkıyorum diyebilmelisiniz.
Mahalle Ekim'deki Sandy fırtınasında büyük hasar görmüş. Ray'in fırtına ertesini gösteren Vahşi Dalgalar Ne Diyor adındaki son çalışması Manhattan'daki Bonnie Ben Ruby galerisinde sergileniyor. Çalışmada kum altında kalmış bir spor araba dikkati çekiyor.
It's kind of that dream cherry red car.
Bu rüyalardaki gibi kırmızı bir spor araba, lüks yaşam sembolü enkaz altında kalmış.
Eser radyo yapımcısı Jen Poyant'ın bir ses montajıyla beraber sergileniyor.
Ben de battaniyeye sarındım ve Tanrım beni koru, evimin yıkılmasına izin verme dedim.
Ray, Sandy'den sonra mahallede kimsenin kendini güvende hissetmediğini söylüyor.
It really felt like something had been
Yaz geldiğinden beri fark ettim ki aslında her şey mahvolmamış. Umarım bu mahallenin kaybettiği birçok şeyi geri kazanmanın bir yolunu buluruz.
Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Eski CIA ajanı Valerie Plame, casusluk dünyasına yazar olarak geri dönüyor. Blowback adlı ilk romanı yayınlanan Plame, Amerika'nın Sesi'ne romanını anlattı ve kadın casusların sinemaya yansıtılış tarzını eleştirdi.
I had no plan for this day.
2010 yapımı Fair Game'de başrol oyuncuları Naomi Watts ve Sean Penn, 2003'te CIA casusu Valerie Plame'in kimliğinin açığa çıkmasından sonra yaşananları beyaz perdeye aktarmıştı.
People threatened to kill my husband, hurt my children.
Bush yönetimi eski bir diplomat olan eşi Joe Wilson'ın Amerikan hükümetinin Saddam Hüseyin'in Nijer'den zenginleştirilmiş uranyum satın almaya çalıştığı iddiasını çürütmesi üzerine Valerie Plame'in kimliğini açığa çıkarmıştı.
Those in the highest office sought to destroy the career of a covert agent to punish me for telling the truth.
Skandaldan 10 yıl sonra Valerie Plame yazar olarak casusluk dünyasına geri döndü. Romandaki ana karakter Vanessa Pearson, tıpkı Valerie Plame gibi özel hayatıyla kariyerini dengelemeye çalışan bir kadın ajan. Plame'e göre kadın ajanlar popüler kültürde baştan çıkaran kadın olarak yansıtılıyor.
No, I didn't do anything.
They're either over-sexualized or heavy reliance on physicality, or they're a victim, or they're basically
Filmlerde kadın ajanlar cinsel nesne olarak sunuluyor, fiziksel özellikler ön plana çıkarılıyor. Bu karakterleri kağıt bebeklere benzetiyorum.
Plame birkaç örnek de veriyor. Bunlardan biri Salt filminde Angelina Jolie.
Angelina Jolie is so beautiful that she looks fabulous in anything, but I can't say that it really has anything whatsoever to do with reality.
Angelina Jolie o kadar güzel ki ne yaparsa yapsın mükemmel görünüyor. Ancak bu görüntülerin gerçekle hiçbir ilgisi yok.
There is just us.
Ancak El-Kaide lideri Usame Bin Laden'in öldürülüşünü anlatan Zero Dark Thirty'de Jessica Chastain'in canlandırdığı CIA ajanı Maya, Hollywood'un basma kalıp kadın ajan karakterlerinin oldukça dışında.
And I'm all for courageous and strong and women that persevere against great odds, but it really was a team effort of dozens of CIA officers over an extended period of time that
Büyük zorluklara rağmen zafer kazanmayı başaran cesur ve güçlü kadın karakterlerin yaratılmasından yanayım. Ancak Usame Bin Laden'i bulmak için çok büyük bir ekip çok uzun süre çalışmıştı.
Plame, popüler kültürün gerçek hayattan alıntıları casusluk dünyasına yansıttığını söylüyor.
led to
The government's been in bed with the entire telecommunications industry since the 40s.
15 yıl önce çekilen ve başrolde Will Smith'in oynadığı Enemy of the State, hükümetin gelişmiş izleme tekniklerinin ve ihbarcılığın yansıtıldığı bir yapımdı. Valerie Plame'e göre bu filmdeki ayrıntılar Ulusal Güvenlik Dairesi NSA'in yaptıklarına çok benziyor.
there is a dynamic and a balance
Bir yanda özel hayatın mahremiyeti, diğer yanda güvenlik var. Bu ikisi arasında bir denge söz konusu.
but I worry about what the prosecutor or, heaven forbid, there is a part of the government that moves toward tyranny.
Ancak işgüzar bir savcının yapabilecekleri ya da hükümetin zorbalığa yönelme olasılığı beni kaygılandırıyor. Bilgi güçtür. Ulusal Güvenlik Dairesi NSA'in bizim güvenliğimizi sağlamak için ne kadar ileri gittiğini artık biliyoruz.
Blowback, Valerie Plame'in casus kadın karakterler üzerine inşa ettiği roman serisinin ilk bölümünü oluşturuyor. Selin Süer Ünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi televizyon yayınlarını internet sitemizde istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Ayrıca sitemizdeki haberlere internete açık cep telefonlarınızdan da ulaşmanız mümkün. Bunun için yapmanız gereken amerikaninsesi.com adresine girmek. Bir gündemin daha sonuna geldik. Haftaya aynı saatte buluşmak dileğiyle Amerika'nın Sesi ekibi adına ben Eda Dikmen. Hepinize mutlu ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.